Selam.
Beni bekleyin. Neden giymesi gerek?
Arkadaşlar, bugün dışarı çıkacağız.
Giyecek.
Korkunç eve gideceğiz.
Hadi gidelim. Tamam, terliklerimi var.
Hadi o zaman gidelim.
Şuraya. Baktım. Hadi arkadaş. Abla benim terliğim yok.
Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz ekibimle beraber.
Miray boğuluyor, sen Miray'ı tutuyorsun. Miray boğuluyor mu? Evet, Miray boğuluyor.
Arkadaşlar ekibimle gidiyoruz. Evet arkadaşlar.
Ekibimizde bebek de var.
Bebek benim kardeşim. Benim terliğim nerede arkadaşlar?
Hayır ters. Hayır ters öyle. Biraz sen bunu giysen olur mu?
Hı hı.
Hayır, onları bilmeyeceğiz.
Evet, giyiyorum arkadaşlar. Hemen. Şapkam var da tablet büyük olduğu için takamıyorum.
Şöyle döneceğim. Öğretmen çocuğa şimdi Linda bırakmayacak onu.
Hadi gidiyoruz arkadaşlar şimdi.
Hadi gel Linda benimle.
Arkadaşlar şimdi o zaman söylüyorum bugün ne yapacağımızı. Korkunç eve gidiyoruz. Çek.
Motor geliyor. Miray ben tutayım, çok saçma yerlere tutuyorsun bak.
Ben tutarım. Merhaba da.
Bu arada arkadaşlar saçlarım ıslak değil.
Kız dedi. Hadi bana bay bay. Dalga mı geçiyorsun kız benimle?
Tamam ya. Hadi hadi. Ben tutayım onu. Ne bakıyorsunuz lan bana?
Ben tutayım.
Miray bar düzelteyim dur. Şöyle düzelt. Tamamdır. Ayağını çeker misin kanka?
Bak babam gelmiş.
Evet. Tamamdır.
Şimdi. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Yolumuz düz. Evet. Arkadaşlar bayağı bir korkunç.
Biz geziyoruz.
Gamze ablam gezin dedi.
Ver.
Şimdi arkadaşlar korkunç evin yolu böyle. Gidiyoruz. Arkadaşlar bak, birkaç gündür bu kamyon burada gitmiyor.
Evet.
Cinlerin kamyonu.
Sahibi de gelmiyor.
Cinlerin kamyonu mu ne?
Linda hadi onu bırak bak. Biz kaçar sen kaçamazsın.
Şimdi arkadaşlar gidiyoruz.
Ben Evet arkadaşlar.